Ben bunu yapmaya gücü olan güvenir miyim dedi. Yani var ya şeyin Süleyman Aleyhisselam'ın Belkis'inin tahtını ben diyor hemen getiririm, sen diyor gözünü açıp makamından kalkmadan diyor. Ve bir de diyor ki ben gözümü açıp kapamayla diyor hemen getiririm diyor. Şey, Süleyman Aleyhisselam'ın Belkis'in tahtını. Hey. Süleyman adamlarına ey heyet kendilerini teslim olup bana gelmeden önce o kadının tahtını bana kim getirir dedi diyor. Cinlerden biri İfrit'miş adı. Ben sen kalkmadan getiririm diyor. Bir tanesi de diyor ki ben diyor sen diyor gözünü açık kalkmadan getiririm diyor tahtını Belkis'in.
Hmm.
Anladınız mı?
On numara çalışırız.
Süleyman Aleyhisselam tahtını tanınmaz hale getirin. Bakalım tanıyacak mı yoksa tanımayacaklarından mı olacak dedi. Tanımayanlardan mı olacak dedi. Melike geldiği zaman ona senin tahtın böyle mi idi denildi. O da sanki o bununla beraber bize daha evvel verildi ve biz Müslüman olduk dedi diyor.
Kapatır mısınız?
Evet. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. فَلَمَّا جَاءَ سُلَيْمَانَ قَالَ أَتُمِدُّونَنِي بِمَالٍ فَمَا آتَانِيَ اللّٰهُ خَيْرٌ مِّمَّا آتَاكُمْ بَلْ أَنْتُمْ بِهَدِيَّتِكُمْ تَفْرَحُونَ. ارْجِعْ إِلَيْهِمْ فَلَنَأْتِيَنَّهُمْ بِجُنُودٍ لَا قِبَلَ لَهُمْ بِهَا وَلَنُخْرِجَنَّهُمْ مِنْهَا أَذِلَّةً وَهُمْ صَاغِرُونَ. قَالَ يَا أَيُّهَا الْمَلَأُ أَيُّكُمْ يَأْتِينِي بِعَرْشِهَا قَبْلَ أَنْ يَأْتُونِ مُسْلِمِينَ. قَالَ عِفْرِيتٌ مِنَ الْجِنِّ أَنَا آتِيكَ بِهِ قَبْلَ أَنْ تَقُومَ مِنْ مَقَامِكَ وَإِنِّي عَلَيْهِ لَقَوِيٌّ أَمِينٌ. قَالَ الَّذِينَ عِندَهُ عِلْمٌ مِنَ الْكِتَابِ أَنَا آتِيكَ بِهِ قَبْلَ أَنْ يَرْتَدَّ إِلَيْكَ طَرْفُكَ. فَلَمَّا رَأَى.